Merhabalar. Bugün size farklı bir markanın kanalından videomuzu çekiyoruz. Çünkü artık ben bu markaya ortak oldum ve e, buradaki iş ortağımızla beraber, farklı danışman arkadaşlarımızla beraber yeni işlere imza atacağız. Bugün çekeceğimiz videodaki evimiz Kadınlar Denizi, Kuşadası Kadınlar Denizi bölgesinde. Kedimiz de burada. Kadınlar Denizi bölgesi Kuşadası'nın en eski semtlerinden bir tanesidir ve burası yaz kış oturulan bir bölge. Bölgeye doğalgaz geldi. Yine sitemizin önünden dolmuş durakları geçmektedir. Etrafta da birçok marketler mevcuttur. Buradan yürüme mesafesine Kadınlar Denizi bir ile bir buçuk kilometrede denize de gidebiliyorsunuz. Yaz kışta oturabiliyorsunuz. Civardaki okullarda çocuklarınızı okula gönderebiliyorsunuz. Çok güzel semtlerden bir tanesindeyiz. Size tanıtacağım ev şu gördüğünüz arkamdaki triplex evimiz. Evimizin arsa alanı yüz seksen altı metrekare, elli beş metrekare tabanda, toplamda brüt yüz altmış beş metrekare, nette de yüz kırk beş metrekareyi buluyor. Bunlar tabii yaklaşık olarak söylediğim rakamlar ama tamamen birebir ölçtüğümüzde tekrar size burada geldiğinizde gösterebiliriz. Evimiz batıya bakıyor, önümüz açık ve gördüğünüz gibi havuza bakıyor. Sitemiz de havuzlu. Tüm öğleden sonra sabah, sabah güneşi diyemeyeceğim ama öğleden sonra batı olduğu için tamamen güneşi içerisine alıyor. Yavaş yavaş şimdi evimize doğru geçelim. Evimize geçerken bakın küçük bir ayrıntı yapılmış burada. Denizden geldiniz, ayaklarınız kumlu. Hemen buraya ayaklarınızı yıkayabiliyorsunuz. Buradan çıkabiliyorsunuz. Yine küçük bir bahçe bu eve ait. Yan tarafta mesela böyle bir bahçe aralığı yok. Sizde var. Buraya da çiçeklerinizi ekebiliyorsunuz. Ev sahibimiz dış cephede dekorasyon yapmış. Burada taş görünümlü, patlatma taş da diyebiliriz, fayans da diyebiliriz. Buraların hepsini yeniden düzenlemiş. Yine ferforje bir demir parmaklıklar yapılmış. Dış cephenin hepsi boyanmış. Dış cephenin pencere altlarının hepsini de gördüğünüz gibi patlatma taşları yapmış. Tamamen dış cephe elden geçmiş durumda. Gördüğünüz gibi terasımız oldukça geniş. Buraya sekiz kişilik, altı kişilik bir masayı rahatlıkla koyabilirsiniz. Bir salıncak koyabilirsiniz. Önünüz açık, çocuklarınızı da burada havuzda kontrol edebilirsiniz.
Terasa gelince biraz terastan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu evimizin terası sitedeki diğer evlerin içinde en güzel teraslı evlerden bir tanesi. Bir kot farkımız var. Daha havadar, önümüz açık. Yine aynı şekilde ahşap bir pergole yapılmış buraya da. O da sıcak bir hava veriyor. Şimdi evin girişi aslında bu taraftan ama ben terastaki kapıdan gireceğim. Sonra dışarıdan da çelik kapıyı da size göstereceğim. Buyurun geçelim. Şimdi evimizin içine girdik. Aşağı yukarı taban alanı elli beş metrekare dedim. on metrekare kadar teras olsa kırk beş metrekarede salon ve açık mutfak. Çift cam, gördüğünüz gibi P V C yapılmış burası. E, alçıpanlar duvarlarda. Ev oldukça temiz ve bakımlı. Tabii siz kendiniz zevkinize göre buraya farklı bir tadilat yaptırabilirsiniz. Belki mutfağı da değiştirebilirsiniz. Yerler mermer. Ee, artık mermer pek yapılmıyor. Kıymetli aslında mermer ama kullanma tercihi size bağlı. Laminat parkeyle de çevirebilirsiniz. Şimdi burada salonda bir tane üçlü koltuk, bir tane ikili koltuk ve televizyon T V ünitesi de yeterli olmuş. Siz buradan e, bahçenizde, terasınızda yemeğinizi yiyip burada salonda oturabilirsiniz. Belki burayı e, cam balkonuna, kış bahçesine de çevirebilirsiniz. Artık o sizin tercihlerinize bağlı. Şimdi ben yavaş yavaş salondan yarı açık olan mutfağıma geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir servis penceresi var. Ama siz bunu yıkıp daha geniş bir alan da yaratabilirsiniz. Mutfağımız oldukça geniş. Ee, yine dolaplar eski tarzda kalmış. Fakat siz burayı yenileyip daha modern bir mutfak yapabilirsiniz. Sitede doğalgaz var. Siz doğalgazı döşetip hemen kullanabilecek aşamadasınız. Şimdi burada sol tarafta evimizin girişi var. Asıl evin girişi burada. Çelik kapı. Burası arka tarafta, ne bileyim ön taraf güneşliyken burada da küçük balkon keyfi yapabileceksiniz. Hemen girişimizde bir tuvaletimiz var burada. Yani alt katta bir tuvalet olması her zaman iyi. Yalnız şöyle bir güzellik de var bu evimizde. Merdiven altı dolap olarak kullanılmış. Küçük de bir de depomuz var merdiven altında burada. Buradaki planda evimizin merdiven altı depo haline getirilmiş. Girişte bir tuvaletimiz var. Açık, yarı açık bir mutfağımız var. Yani salon oldukça geniş ve kullanışlı. Buradan da terasa gidip önden havuzda çocuklarınızı izleyebilirsiniz. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum. Merdivenleri de hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü merdivenler de mermer. Biliyorsunuz artık mermer çok kıymetli. Bunları daha modern bir havaya getirip ne bileyim kol, buradaki merdiven kolluklarını alüminyum, ferforje hale getirip daha da modern, daha ruhu olan bir hale de getirebilirsiniz. İkinci kata çıktık şimdi. Bakın burada da bir e, korkuluk yapılmış tutulması için. O da güzel. E, çünkü merdiven oldukça tehlikeli olabiliyor. Şimdi buradan ikinci katta üç odamız var.
Evimiz dört artı bir, alt katta bir açık mutfaklı salon, üst katta da üç tane odamız var. Ben küçük odadan başlayacağım. Şimdi küçük odaya doğru geçiyorum. Küçük yatak odamızda tek kişilik yatak mevcut. Bir tane dolabımız mevcut. Yine aynı şekilde ev batıya bakıyor. Buradan da havuz manzaramız var. Aydınlık bir oda. Hani bunu tam tersine çevirebilirsiniz. Çift kişilik yatağı buraya koyup burada dolabı da yerleştirebilirsiniz. Bu da sizin artık kendi dekorasyon zevkinize göre değişebilir. Yerler seramik, gördüğünüz gibi ilk haliyle Amerikan panel kapıda. Evimiz eski tarz ama oldukça bakımlı. Yani hiçbir şey yapmadan, boya badana bile yapmadan şu haliyle bile oturabilirsiniz. Burada da bir balkonumuz var. O balkonda çamaşır asmak için kullanılabilecek bir yer. Şimdi buradan ben büyük yatak odasına geçiyorum. Büyük yatak odamızda yine çift kişilik yatak almış burası. Burası da aydınlık bir oda. Evin cephesi batıya baktığı için burası da havuzu görüyor. Gördüğünüz gibi iki kişilik yatak, bir tane dolap burada yerleştirilmiş. Tavanlar alçıpan. Güzel de bir pervanemiz var burada. Yerler yine aynı standartta seramik devam ediyor. Şimdi buradan diğer odaya geçiyorum. Burada da gördüğünüz gibi bir tane küçük odamız var. Yani üst katta üç yatak odamız var. Evin en güzel bölümlerinden bir tanesi buradaki banyo tuvalet. Metrekare olarak büyük bir banyo tuvalet. Gördüğünüz gibi e, çamaşır makinesi, duşakabin, bir tane dolap, yine rezervuar buraya yerleştirilmiş. Ama burası daha konforlu bir banyo haline de getirilebilir. Şimdi evimizin diğer üç katına geçiyoruz. Üçüncü katına geçiyoruz. Evimizin üçüncü katı sonradan yapılmış durumda. Çünkü burası şu anda yarı yapılmış gibi durumda diyebiliriz buraya. Burada bir tuvalet banyo kısmı ayrıldı. Onu bütün tesisat yapıldı ama son rötuşlarını alıcımıza artık teslim edeceğiz. Burası bir e, büyükçe bir yatak odası ve terasa açılıyor. Hemen buradan nereye geçiyorum? Ben terasa geçiyorum. Buradan da çok güzel bir orman manzarası var. Evimizin terası aşağı yukarı burası on on iki metrekare civarında. Önümüz açık, ormanlık alana bakıyor. Bu taraf Notestik, bu taraf Kadınlar Denizi. Yani burada ne yaparsınız? Güzel yaz akşamlarını geçirebilirsiniz. Burada bir salıncağımız var. Siz farklı bir şekilde kullanıp küçük bir mutfak da yapabilirsiniz burayı. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi videoyu toparlayacak olursak. Biz neredeyiz? Kuşadası Kadınlar Denizi bölgesinde buranın en eski sitelerinden, aşağı yukarı on sekiz yıllık sitelerinden bir tanesi, oturmuş bir site burası. Tam sitemizin önünden dolmuş geçiyor. Buradan Kadınlar Denizi'ne bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Yine karşımızda Notestik plajının olduğu yerden Notestik'e çok yakınız. Şehir merkezindeyiz. Yaz kış oturulacak bir konumdayız. Evimiz üç kat triplex. Aynı zamanda önümüz açık.
Sitemiz havuzlu bir site. Artık siz kendi dekorasyon zevkinize göre evi çok farklı bir hale getirebilirsiniz. Ne diyorsunuz? Ben artık Kuşadası'nda yaşamak istiyorum ya da artık bahçeli bir eve geçmek istiyorum. Havuzlu bir sitede olsun. Kendi zevkime göre de oranın dekorasyonunu yapmak istiyorum diyorsanız beni arıyorsunuz. sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış üç yirmi sekiz seksen iki Derya Kavakdere. Bize tüm telefon numaralarımızdan, web sitelerimizden ulaşabilirsiniz. Ayrıca evinizi satmak istiyorsanız da evimizi biz ekspertiz yapıyoruz. Evinizin değerlendirmesiyle en son teknolojilerle evinizi pazarlıyoruz. Evet, evimizin fiyat performansı evimizin niteliklerine göre uygun. Ama ben bu evi görmek istiyorum diyorsanız, bilgi almak istiyorum diyorsanız beni arıyorsunuz. İyi günler, hoşça kalın.